Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, ne oldu? Hayırdır? Borç almaya mı geldin? Ne? Faturalar mı ne?
Yok abi ya, elektrik, su, doğalgaz ücretsiz olduğundan beri ben fatura mı getiriyorum ya?
Nasıl ücret? Nasıl ücretsiz lan?
Ücretsiz abi. Hatta çöpünüzü de kendiniz atıyorsunuz. Ben ne iş yapacağım ya? Vallahi çok sıkıldım ha. Bütün gün spor arabamla gezmekten yoruldum ha.
Oğlum senin spor araba mı var?
He sen verdin ya abi, bu fazla bunu al dedin ya.
Lan oğlum! Oh, bize milli piyango falan mı vurdu, benim haberim yok.
Ya abi sen emeklisin. Senin aldığın maaşı kim alıyor ki? Allah sen ya. Lütfen ya.
Allah Allah.
Tabii tabii sen deli misin ya?
Ne yapacağız biz buradan sonra o zaman yalıya falan çıkarız o zaman ya.
Tabii canım, lütfen beni de alın da ben orada yalnız da çalışayım ya.
Ya oğlum tamam hadi git tamam, yok çöp möp yok, hadi git. Git tamam.
Bir kere de var deyin ha. Bir kere de çöp var deyin ha. Ha bu arada ev sahibi para yolladı.
Aha neden para yolladı ki?
Ya abi evinde oturuyorsunuz, evine gül gibi bakıyorsunuz yani. Ha bu arada şey dedi, önümüzdeki ay zam yap.